Sembolizm, simgecilik. bir. Fransa'da parnasizme tepki olarak on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde ortaya çıkmıştır. iki. Fransız yazar Baudelaire'in yazdığı Kötülük Çiçekleri adlı eserde akımın özellikleri anlatılmıştır. üç. Anlam kapalılığını savunan bu akım daha çok şiirde kullanılmıştır. dört. Şiir anlaşılmak için değil hissedilmek içindir görüşünü benimsemişlerdir. beş. Şiirde musikiyi savunmuşlar, nesneleri oldukları gibi yansıtmamışlardır. altı. İçe kapanık, bireyci, melankolik, bunalımlı, marazi, hastalıklı bir şiir ortaya koymuşlardır. yedi. İlk kez Serveti Fünun şiirinde kullanılmış, sanat, sanat içindir görüşü benimsenmiştir. sekiz. Bu akımın etkisiyle Serveti Fünun sanatçıları serbest müstezat nazım şeklini kullanmışlardır. dokuz. Şiirde ölçü, kafiye, ahenk unsurlarına bağlı kalmışlardır. on. Sessizlik, yalnızlık, ölüm, insandan kaçış akımın en önemli temalarıdır. İp ucu, anlam kapalı, soyut anlatım, melankolik edebiyat. Dünya edebiyatında sembolizm akımının temsilcileri Baudelaire, Mallarme, Rimbaud, Paul Verlaine, Paul Valery, Edgar Allan Poe. Türk edebiyatında sembolizm akımının temsilcileri Ahmet Haşim, Cenap Şahabettin, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas.